Herkese merhabalar. Yeni bir Zoom oyunuyla yine sizlerle beraberiz. Zoom'dan oynanan oyunlara tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün sizlerle, daha doğrusu bugün çocuklarla Zoom'dan saklambaç oynayacağız. Saklambaç oynanır mı Zoom'dan demeyin. Biz oynadık, oynuyoruz da gayet de eğlenceli ve güzel geçiyor. Nasıl oynanıyor bu oyun? Tüm öğrencilerimiz önce ekrana bakıyorlar. Arkadaşlarım şöyle bir göz ucuyla gezdiriyorlar. Kim var kim yok şöyle bir zihinlerinde, görsel hafızalarını tutuyorlar. Sonra arkalarını dönüyorlar. Ben içlerinden bir arkadaşını bekleme odasına gönderiyorum ve o arkadaşı orada bizi bekliyor. Bir dakikaya yakın süre veriyorum. Bu süre zarfı içerisinde kimi bekleme odasına gönderdiğimi arkadaşları bulmaya çalışıyor. Normal saklambaç oyunundan birazcık farklı. Ebe saklananları buluyor ama burada biz ebeyi buluyoruz. Hadi oyunumuza hemen başlayalım. Şimdi çocuklar herkes bir ekrana baksın şöyle bir. Herkes şöyle bir ekrana baksın. Arkadaşların şöyle bir hafızasını tutmaya çalışsın. Hazırız galiba. Evet. Şimdi ben bir arkadaşınızı gönderiyorum bekleme odasına. Arkanızı dönün. Dönün bakalım arkanızı. Arkanızı dönün. Ekrana bakmayın. Evet, bakmayın ekrana. Bir arkadaşınızı bekleme odasına gönderiyorum. O göndereceğim arkadaş da oyuna girmiyor. Ben onu oyuna alacağım. Onu oyuna alana kadar orada bekliyor. Evet. Bir arkadaşınızı bekleme odasına gönderdim. Dönün bakalım bana. Evet. Şimdi şöyle ekrana bakabilirsiniz. Tahmini bulunanlar parmak kaldırsınlar. Söz hakkı vereceğim. Kimi bekleme odasına gönderdim? Almira. Mikrofon açıp konuşabilirsin Almira.
Elif. Açık. Elif.
Elif Beyza.
Elif Berna.
Elif Beyza değil. Elif Beyza burada. Başka tahmini olan Berat.
Eymen.
Efendim?
Eymen.
Eymen dedi. Eymen burada. Başka tahmini olan Kevser.
Mira.
Mira da buradaydı. Başka tahmini olan Rümeysa.
Elif Beyza.
Elif Beyza da değil. Başka tahmin. Tahmin. Parmak istiyorum. Hiranur.
Eyvah.
Eva da değil. Bir söz hakkı verdim, bir daha vermiyorum çocuklar ona göre. Alperen.
Muhammed Ali.
Muhammed Ali de değil. Hemen mikrofonu kapat. Başka Elif Berra. Evet Elif Berra, söz hakkı sende.
Rüzgar.
Rüzgar da değil.
Rüzgar.
Rüzgar buradaydı. Başka Gözde. Gözde mikrofonu açamadın. Mehmet.
Rana.
Efendim Rana değil. Rüzgar.
Ahmet.
Süreniz dolmak üzere. Ahmet de değil. Edis. Evet Edis. Efendim? Duyamadım.
Kenan.
Evet, arkadaşımızı alkışlıyoruz. Herkes Edis'i alkışlıyor. Evet. Yaz Kenan'dı. Yaz Kenan'ı hemen oyunu alalım. Hemen oyunu alalım. Süremiz dolmadan Yaz Kenan'ı bildi. Edis. Yaz Kenan, mikrofonu açar mısın? Evet Yaz Kenan, seni bekleme odasına almıştık. Nasıl bir duygu bekleme odasında olmak?
Güzel.
<laughs> Evet, seni Edis bildi. Seni göndermiştik ve seni Edis doğru cevap verdi. Seni buldu yani. Edis seni buldu. <laughs> Evet. Şimdi çocuklar devam ediyoruz. Herkes arkasını dönüyor. Bir arkadaşınızı çıkaracağım. Evet, bir arkadaşınızı çıkardım. Şöyle bir bakın ekrana. Tahminleri alacağım. Ekrana bakın şöyle bakalım kimler var. Kimi gönderdim acaba bekleme odasına? Tahmin olanlar hemen parmak alsın. Mehmet. Evet.
Eymen.
Eymen değil. Kaan.
Raşit.
Raşit de değil. Hatta şimdi Raşit'e söz hakkı vereceğim. Raşit.
Hafsa.
Efendim?
Hafsa.
Evet, Raşit'i alkışlıyoruz. Aslında Raşit'e söz hakkı vermemem lazım. Evet, Raşit'i alkışlıyoruz.
Bekleme odasına gönderdiğim arkadaşımız Hafsa'ydı. Hemen Hafsa'yı geri alalım. Raşit'le Hafsa iyi anlaşıyorlar. O yüzden Raşit hemen bildi Hafsa'nın olduğunu. Aslında Raşit'e en son söz hakkı vermem gerekiyordu. Hafsa oyuna geldi mi? Dur bakalım, oyuna bağlanıyor. Evet. Hafsa, mikrofonunu aç bakalım. Evet Hafsa.
Öğretmenim.
Seni gönderdik bekleme odasına. Duygu düşüncelerini alalım.
İyiydi bence.
<laughs> Seni kim bildi tahmin et. Kim bilmiş olabilir seni?
Hmm.
Kısa sürede buldu hemen seni.
Ben Muhammed Raşit diyorum.
Doğru cevap diyorsun. <laughs> Evet. Raşit hemen seni buldu. Güzel. Hemen başka bir arkadaşımızı gönderelim. Şöyle bir bakayım. Dönün arkanızı. Bu da son olsun çocuklar. Hemen arkanızı dönün. Şöyle bir bakayım kimi göndereyim. Evet, arkanızı dönün, dönün. Üçkağıtçılık yapmayın. Dönün arkanızı. Dön. Erva dön. Evet. Bir arkadaşınızı bekleme odasına gönderdim. Bana bakabilirsiniz. Ekrana bakabilirsiniz. Bir bakın şöyle ekrana. Tahminleri alayım. Tahmini olan parmak kaldırsın. Tahmini olanlar parmak kaldırsın. Şöyle bir göreyim. Rümeysa.
Öğretmenim Yazefe.
Yazefe değil. Kapat hemen. Zeynep.
Hira.
Hira değil. Hemen kapat. Rana. Hadi Rana hızlı.
Ben de Hiranur diyecektim.
Hayır değil.
15 saniyeden sonra.
Elif Beyza.
Öğretmenim Keser.
Kevser değil. Başka? Berat.
Eymen.
Eymen de değil. Değil.
Eyvah.
Yağız Talha.
Erdem.
Erdem de değil. Böyle iyi anlaştığınız arkadaşlarınızı söylemeyin. Gerçekten olmayan arkadaşınızı söyleyin. Eva. Evet Eva.
Erva.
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 Erva da değil. Parmak kaldırıyoruz ama Yağız Efe. Değil mi? Rüzgar.
Öğretmenim.
Rüzgar.
Öğretmenim ben eyvah diyecektim ama o eyvah dedi yanlış çıktı.
Evet değil. Edis.
Ali.
Ali de değil. Yağız Efe. Hadi.
Öğretmenim Alperen.
Alperen de değil. Hemen kapat mikrofonu. Erva. Bunu bulamayacaksınız galiba. Süre dolacak. Az kaldı.
Öğretmenim Gözde.
Gözde de değil. Elif Berra.
Muhammed Raşit.
Muhammed Raşit değil. Muhammed Ali. Muhammed Ali mikrofonu kapalı.
Öğretmenim Hira.
Hira değil. Az önce Hira söz hakkı verdim. Hafsa.
Öğretmenim.
Evet. <laughs>
Benim hiç kimse çıkmadı gibime gidiyor.
Ya çıktı çıktı. Bir kişi bekliyor. Hatta bekleye bekleye ağaç oldu hadi. Kimin? Ahmet.
Eva.
Eva değil. Var mı söz hakkı? Gözde.
Eymen.
Değil. Raşit.
Zeynep.
Zeynep değil. Kevser.
Almira.
Evet. Kevser'i alkışlıyoruz. Kevser'i alkışlıyoruz. Evet. Bekleme odasına gönderdiğim arkadaşınız Almira'ydı. Almira'yı hemen oyuna alalım. Almira mikrofonunu açar mısın? Biraz yan gözüküyorsun. Kamerayı şöyle bir yan tut Almira.
Beni seçin.
Kamerayı çevir istiyorsan. Heh. Evet Almira. Seni bekleme odasına gönderdik. Duygu düşüncelerini alalım. <laughs> Peki Almira sence seni kim bilmiştir? Sence seni kim bilmiştir?
Bence Akın.
Kim?
Akın. Elif Beyza.
Elif Beyza değil. Seni bilen Kevser oldu. Kevser bildi seni. Evet çocuklar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Umarım eğlenceli bir oyun olmuştur. Güzel ve farklı bir oyundu. Evet, bir el sallayalım bakalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.